Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir başkasından alacağı olan bir Müslümanın e, bu alacağından zekat vermesi gerekiyor mu? E, yüklü miktarda, yani zekat e, efendim verecek durumda, nisap miktarına uygun bir durumda para vermiş birilerine, e, tanıdıklarına, onlar da henüz vermemişler. Yani elinde değil. E, tabii başka gelirleri de olabilir bu paranın. Ya şöyle diyebilelim, örnek verirsek elli bin lira civarında kendi parası var. E, üzerinden de bir yıl geçmiş. Efendim, e, elli bin lira da yine bir iki sene önce bir başkasına borç vermiş. Yani yüz bin lira yapıyor bu ikisini topladığımız zaman. E, bu alacağından, yani borç, borç olarak verdiği paranın zekatı vermesi gerekiyor mu? E, burada şöyle bir durum söz konusu. E, borç verdiğimiz kişinin bugün ya da yarın ödeme durumu var ise e, bunu kendi cebimizdeymiş gibi, yanımızdaymış gibi hesap ederek e, elimizdekiyle beraber bunu hesap, bir araya getirip zekat vermemiz gerekiyor. Ancak aradan yıllar geçmiş, e, yani böyle bir ihtimal de yok. Verdiğimiz kişinin borcunu ödemesi söz konusu değil ya da gitti ne olduysa e, bu durumda artık e, imkanı yoksa alacağımızsa ondan e, zekat vermek gerekmiyor. Ancak şöyle bir durumda söz konusu, yine kitaplarımıza yazar. Yani ümidinizi kestik, yüz bin lira borç vermiştik. E, üç beş yıl geçti, baktık ki vermiyor. Efendim e, zekat da vermedik. E, iki sene, üç sene vermedik zekatımızı. Daha sonra bu kişi toparladı, verdi yüz bin liraya. O e, vermediğimiz yılların da zekatını hesaplamak suretiyle vermemiz gerekiyor. Allah-u Teala ibadetlerimizi yerli yerinde getirmeyi nasip eylesin. E, biz tabii bu sorulara çok kısa cevaplar verdik. Bunların ayrıntılarını ilmihal kitaplarımızda, fıkıh kitaplarımızda e, anlamadı, anlaşılamayan noktaları sorabilirsiniz. Söylüyoruz, ibadetlerimizi Allah-u Teala'nın emrettiği, Peygamberimizin tavsiye ettiği, alimlerimizin bizlere öğrettiği şekilde yaparsak o zaman geçerli oluyor. Aksi halde e, bunları düşünmeden kendi aklımıza, mantığımıza, adetlere, geleneklere göre yaparsak Allah korusun bu yaptığımız ibadetlerin boşa gitmesi söz konusu. Allah korusun. Allah-u Teala ibadetlerimizi razı olduğu şekilde yerine getirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.